Tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz.
Oldu bence.
Sakın bunu şey yapma.
Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi yeni bir günden merhaba. Sınav haftama yaklaşırken böyle videolar her gün her gün gelebilir. Daha yine gözüme rimel sürdüm. Sonra da onu ovuşturdum. Yani zeka deyince de ben bilirsiniz burada. Neyse başlayalım. Şimdi bugün günlerden pazartesi. Normalde İngilizce, akademik İngilizce dersim vardı ve okula gitmem gerekiyordu. Sabah da sosyal dersim vardı. Sosyal dersime girdim online ama İngilizce dersine gitmedim. Sebebi de şu. Yaklaşık 14 gündür size video yükleyemiyorum. O yüzden video yüklemeye gitmem gerekiyor Cevahir'e. Hemen oraya gitmem lazım. İki tane daha video yükledim. Ama şöyle bir sorun daha var ki okulun oradan da çıktı almam gerekiyor. Ödevlerim var ve ders çalışmak için çıktıya ihtiyacım var sınav haftası geldiği için. Bizim okulun oraya da gitmem gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Kazak örüyordum hatırlıyorsanız. Onun ipi birazcık az kaldı ve yetmedi. O yüzden de bu ip gibi bir ip bulmam lazım. Süvetere başlayacağım. Bir de onun için tığ alacağım kendime. Yani bu ekstra iş. Eğer zamanım kalırsa yapacağım. Çünkü saat 5'te de dersim var. Saat 5'te geri derse yetişmem gerekiyor. Cevahir'de gireceğim derse de yetişmeyeceğim. Yani Cevahir'e yetişmem gerekiyor. Ama şu an saat 4 zaten. O yüzden hiç sanmıyorum. Yani asla yetişebileceğimi sanmıyorum. En azından böyle 5.30 gibi falan derse girebilirim diye düşünüyorum. Yani bunları yapacağız. Şimdi şeyi bekliyorum bu arada. Çıktı almaya gideceğim ya. Dersleri indirmesini bekliyorum bilgisayarın. Onları flaşa atıp gideceğim. Birinci, ikinci, birinci, üçüncüyü indirdi. Dördüncüyü şu an yarısında. Bir de ikinci ders var. İkinci dersi de indirirse bilgisayarım. Umarım bunu yapabilir ve hızlıca hemen gideceğiz. Çıkmayı bekliyorum yani. Size bir giriş yapayım dedim. Yani bugün full ders çalışacağız. Yarın sabahtan dersim olmadığı için, öğleden sonra olduğu için çok fazla çalışmam <laughs> gerekiyor. Gece de çalışacağım. Hani bugün efsane bir gün olmalı çalışma konusunda. Akşam geldiğimde de bir böyle duş alıp kahvemi alıp aşağıya inmem gerekiyor. Öyle. Gidelim bakalım. Lütfen siz de ders çalışın. Gerçekten çalışın. Son güne bırakmayın. Ben bu sefer son güne bırakmadım ki o kadar akılsız olamam yani. Son senenin son dönemi. Yani ekstra zorluk seviyesi ekstra olduğu için bir hafta önceden başladım. Öyle.
İstiyorsan şeyi burada
Selam. Şimdi Cevahir'deyiz. Bayağı bir uzun süredir Cevahir'deyiz. Saat şu an 9. Size çekemedim. Biraz kalabalıktı buralar. En azından şimdi çekeyim dedim. Şimdi videonun 3 tane var demiştim ya. İkisini yükledim. Üçüncüyü yüklüyorum şu an. Onun da az kaldı. 4 dakikası kaldı. Onu da yükleyip gideceğim. İnternet biraz yavaştı bugün. Bir ara çekmemeye falan başladı ama neyse Reels falan da yükledim. Hiç internetim de azdı zaten. Yurtta hiçbir şey yapamıyordum. Çıktılarımı aldım. Kalem aldım bir de oradan. Hayatımda yani şu dönemde aldığım iki renkli kalem. Kahverengi ve pembe. Bunları da aldım. Normalde siyah, kırmızı ve lacivertle yazıyorum ama bazen çok renkliye ihtiyacım oluyor. O yüzden bu ikisini aldım. Semiha'ya mesaj attım, aşağıya inelim mi hani ders çalışacak mısın falan diye. Bakalım eğer inerse. Ay gözüm niye bu kadar ya şey? Sanki dövülmüşüm gibi. Neyse. Bu göz altlarım benim çok şeyli yok. Neyse. Öyle 3 dakikası kaldı işte. Bunu yaptıktan sonra gideceğiz. Siz orada beni izleyin biraz. Akşam yemeğim. Yurda geldim. Burada çalışacağız. Burası çalışma odamız. Aşağı ineceğiz şimdi birazdan daha. Bir yukarı çıkalım da. Selam. Şimdi banyo yaptım. Böyle o kadar uyku hali var ki üstümde. Bilirsiniz o banyo sonrası uyku gelen hali ama hemen toparlandım. Kahve suyunu falan koydum termosuma. Güzelce bakın hemen burada. Durun göstereceğim. Termosuma kahve suyumu yaptım. Burada da Nescafe ikisi bir arada aldım. Demleme yapamıyorum, uzun sürüyor. Bir de şundan aldım. Ekstra olsun uyumayayım diye. Bunları alacağım. Yanıma muz alacağım. Sonra çantamı hazırladım şöyle buraya. Suyumu alacağım ve aşağı ineceğiz şimdi. Semiha da inecekmiş. O da ders çalışacak. Öyle. Orada görüşürüz zaten. Böyle giyindim size özel bak. Aşağı inince anlatamam bu arada. Ay, içeride kesin şeyler vardır. Ben şimdiden anlatayım. Bekleyin. Bugün çalışacağımız ders genetik tanıda kullanılan teknikler diye bir ders. Kromozomlar 46 tane ya insanda. Onları böyle eş eş çift çift yerleştireceğiz.
Anladınız mı? Mesela birinci kromozom, birinci kromozom. 46 ya. 23 anneden 23 babadan geliyor ya. O anneden de babadan da mesela bir numaralı anneden gelen, bir numaralı babadan gelen yan yana birleştireceğim. İşte 2, 2, 3, 3, 4, 4 diye böyle bu şekilde kesip kesip yerleştirmem gerekiyor. Ve hocamız dedi ki bunu ilk seferde doğru yaparsanız, 2 hafta önce vermişti ödevi. Hani getirdiğinizde doğru yapan olursa size pasta ısmarlayacağım dedi. Yani <laughs> zor bir şey. Burada anlayacağınız üzere bir ayda falan yapıyormuş. Böyle eğitilen, sürekli onları gören, sürekli onlarla çalışan bir insan bile bir ayda daha tam doğru yapabiliyormuş. Bakalım inşallah doğru yaparım. Onları çıkarttırdım. Ona çalışacağım bugün. Bugün yani genetik tanıda kullanılan teknikler dersimizi çalışacağız.
Aşk diyorum, yanaş diyorum.
Şimdi yurda geç kalıyoruz ama umurumuzda değil galiba.
Saate bakalım.
Bilmiyorum yani.
<laughs> Bakıyoruz.
Peki normalde koşmaya çalışırız ama şimdi bilmiyorum, ben görmedim.
Oo, ama fazlasıyla. 52 geçiyor.
<gasps> Tam da yurtta olmamız gerekiyor ya, şu an yarım saatlik yolumuz var en az.
52, bir dakika.
Netlemiyor. Kanka netlemiyor.
Neden bu? Beni yalancı yeri ha bakın.
Benim yüzüme ha 52 geçiyor. <laughs> 52.
53 52. O zamansa yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar.
Yarım saat geç kaldık yurda. Şey yaptık, waffle yedik. <laughs> Yani bu arada bir şey, evet çok güzeldi de.
<laughs> Resmini koyarız. Çok güzeldi ama.
Bu arada yani geç kalmamızın sebebi sadece biziz.
Siz de gidin.
Çünkü saat 10'da kalkmamız gerekiyordu ve 10.30'a <laughs> kadar orada oturduk amaçsızca.
Diyorum, yanaş diyorum.
Ha, Ela'nın tuvalete gitmesi gerekiyordu, evet. Evet.
Hadi, hadi kapat.
Ama neyse öyle işte. Geç kalıyoruz şu an.
Mutluyuz.
Atılırsak haberiniz olsun.
<laughs> Gül ablaya sesleniyorum.
<laughs>
Umurumda bile değil.
Selam. Canlarım. Niye böyle? Bir dakika, buram niye yok? Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Ben bugün çok iyi değilim. Şimdi bu girişi yaptım da hastayım. Covid testi verip geldim. Çok yorgunum. Elimi kaldıracak halim yok. Boğazım ağrıyor. Başka? Burnum akıyor. Bu kadar. Ama çok yorgunum. Yani bayılacağım sanırım. <laughs> Şuraya düşüp bayılacağım. O kadar yorgunum ki. Ve sınav haftamdayım. Covid olmak istemiyorum. Bir yandan da istiyorum sınavlara girmek istemiyorum. Çünkü bu halde sınava girersem hiçbir şey yapamam. Dün İngilizce sınavına girdim. Hoca İngilizce bir metin vermiş. Türkçe'ye çevirin demiş. Yani hoca diyebilir ki Damla sen İngilizceden hangi dile çevirdin? O kadar kötü bir çevirme. Yüklemi yok cümlenin, Türkçe cümlenin bakın. Yüklem yok, öznesi nerede belirsiz. Çok saçma cümleler kurdum. Çok korkunçtu. Neyse. Dün iki sınavım vardı işte, sosyal biri de. Sosyalde de Çok saçmaydı. Ya üf, dün çok saçmaydı. <laughs> Neyse, dünü konuşmak istemiyorum gerçekten. Sinirlerim bozuk ve hastayım. Şimdi odam da o kadar dağınık ki anlatamam. Test verip geldim. Taksim Eğitim Araştırma'da verdim testi. Orası iyi. Nilüfer gittiğinde de orada olmuş. Sıra olmuyor pek fazla. Ben de oraya gittim. Hiç sıra yoktu zaten. Hemen verip geldim. Bugün akşama doğru çıkacakmış. Ben de şimdi azıcık burayı toparlayıp bir şey yapıp hani böyle çay gibi bir şey ya da kahve gibi bir şey yapıp oturacağım birazcık. Yeni örgüye başladım ve örgüyü de göstermiş olabilirim belki ama bilmiyorum, gösteririm birazdan. Örgüye de alerjim var. Yani o ipe alerjim var. Sürekli hapşırıyorum örerken ama yine de örüp bitirmek istiyorum. Çünkü çok güzel olacak ördükten sonra. Öyle çok yorgunum. Ay çok konuştum. Bu video biraz az konuşabilirim. Konuşurken bile yoruluyorum ve nefesim daralıyor. Normalde de benim griplerim de ağır geçer. Çünkü hem vücudum çok zayıf hem de astım hastasıyım. Öyle olunca direkt astımımı tetikliyor. Bir hastalığım olunca direkt astımımı tetikliyor ve nefesim daralıyor zaten. Öyle, umarım Covid değilimdir. Çünkü Covid olursam birazcık ağır atlatırım diye düşünüyorum. Ama baksana yani hasta oldum belli, hastayım da. Umarım Covid değilimdir. 3 doz aşım var bu arada benim. O yüzden de birazcık kolay atlatabilirim. O kadar yorgunum ki size anlatamam. Yarına da ödev teslimim var. Öyle. Şimdi şu odayı birazcık toplayayım, su koyayım, bir kahve yapayım kendime. Bir şeylerle atıştırırım diye düşünüyorum. Kahve yaptım, bir de bunu yiyorum şunu. Dünyada en sevdiğim atıştırmalıklardan biri. <laughs> Tepkikolik izliyorum.
Yemiyorsan yayılır. İçinde çok fazla şey olduğu için. Ama bir yandan kompakt. Yani çatal bıçak hiç kullanamazsın. En azından elinle yiyorsun yani.
Yani döneri az. Ve çok dağılıyor gerçekten yani. Bildiğimiz ekmekten falan yapsalar daha iyi olurdu yani.
Et belki biraz ağır.
Selam. Şimdi ben uyuyup uyandım. Bayağı bir zaman geçti yani aradan. Yemek de yedim. Ve yarın için ödev teslimim var. Bu arada negatifim. Alkışlar, alkışlar, alkışlar. Negatif olduğum için hemen ödev teslimimi yapmam gerekiyor. Burada minik minik şuradan göstereyim. Ya da durun. Önce size bir haberim var. Bu hangisi acaba? Heh, bu İngilizce olan. Üstün başarı belgeme bakın. İlk defa aldım. Bu şey Kadir Has Üniversitesi'nin açık derslerine katılabilirsiniz. Herkes katılabiliyor. Oraya katıldım. O dersten üstün başarılı olduğum için böyle belge verdiler. Bu İngilizce olanı, bir de Türkçe olan var.
Bu da Türkçe olanı. Beni bir belgelerimle çek. Bunlar üstün başarı belgesi görüyorsunuz. Damla Türkdağlı üstün başarı. Biliyorduk ama belgeledik. <laughs> Bu kadar da olmazdı. İşte bunları aldım. Sizle konuşmadığım süre zarfında. Bunu da göstereyim istedim. Şimdi gelelim bugüne. Yani genetik tanıda kullanılan yöntemler dersimizin ödevini teslim etmem gerekiyor. Sadece o dersimiz var zaten. Sabah 7'de de bir dersim var da onu saymıyorum artık. Şöyle küçük küçük kromozomlarım var. Burada kestiğim minik kromozomlar var. Burada da onların düzgün halleri var. Düzgün halleri dedim, dağılmış hali var. Onları tek tek eşlemeye çalışıyorum. Çiftlemeye çalışıyorum. Hala yapamadım bu arada. 3 haftadır yapamıyorum ve hiçbir şey belli değil çünkü yani hepsi birbirine benziyor. Hepsi kromozom sonuçta da bir dakika. Bantları falan var. Onları tutturmam gerekiyor. Eşlerini bulmam gerekiyor. Asla. Asla göremiyorum yani. Hepsi birbirine benziyor. Hepsi birbirinin eşi olabilir. Sadece boy farklılıklarına göre ayırabiliyorum. Sonradan çiftleştiremiyorum. Garip. Ama bugün mecburum bunu yapmaya. Hani olduğu kadar artık yapacağım. Şurada da ders notumuzda göstereceğim size şimdi. Bakın mesela. Şöyle gösteriliyor. B grubu mesela 4. kromozomlar ve 5. kromozomlar. Nerelere bakmam gerekiyor? İşte mesela yukarıya daha yakın sentromer şeyleri. İşte burada okla gösterilmiş falan. Hani mesela sentromerin bir üstünde kalın bir tane bant var. İşte şu iki tane kalın bant görüyorsunuz. Sentromerin hemen altında bir tane kalın bant var. İşte şu en altta iki tane kalın arka arkaya bir bant var falan. Böyle tek tek bakıp bunları eşlemem gerek. Hepsi için var burada işte D grubu falan diye. Ama çok zor işte. Bunu eşleyeceğim şimdi. Aynı zamanda müzik dinleyerek yapacağım bunu. Ondan sonra da yarın, iyi ki korona çıkmadım ama çok şükür ya gerçekten. Yarın çünkü Espresso Lab'a geçeyim diyorum oradan. Sabah 7'de dersim var işte. 8.30'da falan bitiyor. 8.30'da giyinip çıkarız sizle birlikte. Büyük ihtimalle sizi de yanıma alırım. Espresso Lab'da ders çalışırız. Çünkü burada internet asla çekmiyor. Ve benim bu hafta sadece 2 sınavım var. 3 sınavım vardı. 3 sınavım vardı. İkisi gitti. Biri de cuma günü. Diğer bütün sınavlarım öbür hafta. O yüzden de öbür hafta bizim için birazcık ağır geçeceği için çok ders çalışmalıyız. Başlayalım mı? Önce şarkımı açayım.
Günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sabah derslerime girdim, hazırlandım. Saat 11'e geliyor, çıkıyoruz. Hastayım ama çıkmam gerekiyor çünkü odadayken asla ders çalışmıyorum. Şimdiden yanımda oturacak arkadaşlardan özür diliyorum çünkü burnumu çekiyorum. Ama Espresso Lab'a gidiyoruz. Saat 2'de dersim var. 2'ye kadar orada ödevimi yetiştirmeye çalışacağım. O solucanların sadece birini yapabildim. İkincisini yapamadım. Onu yapmaya çalışacağım. Ve o derse birazcık çalışacağım. Ondan sonra derse gideceğiz. Dersten sonra da bakacağız. Hadi gidelim şimdi. 23 anneden 24, 46, 23, 23, 23, 46 eder. Çok mutluyum. Bizi niye netlemiyor? <laughs> Beni netlemiyor.
O ne biçim ayağım acı çekiyorsun? Çok güzel bir.
Günaydın. Bakayım. Beni netlesin. Bekliyorum senin netlemeni.